Merhaba arkadaşlar, bugün BİM'in yirmi altı Ağustos iki bin yirmi iki tarihli aktüelini inceliyoruz. Bu aktüel okul malzemeleri için geçerli. Hemen başlayalım. Hepsi Studi marka arkadaşlar. Tek tek söylemeyeceğim. Proje çantası otuz dört buçuk, on üç bölmeli evrak dosyası otuz dokuz buçuk, kırk telli sunum dosyası kırk iki buçuk, sekreterlik on dokuz buçuk, yüzlü şeffaf poşet dosya yirmi dokuz buçuk, A dört desenli çıtırtılı zarf dosya beş yirmi beş, zarf dosya çeşitleri on iki buçuk, mantar pano yirmi dokuz buçuk, renkli fotokopi kağıdı yüz yaprak yirmi dokuz buçuk, beşli hazır yapışkanlı defter kabı dört yetmiş beş, yine farklı boyutlarda beş, dört yetmiş beş, yapışkanlı not kağıdı seti on iki buçuk, yapışkanlı kağıt dört yetmiş beş, onlu el işi kağıdı on üç, on buçuk, şeffaf kaplama kağıdı iki yetmiş beş, beyaz tutkal dokuz buçuk, üçlü stik yapıştırıcı on iki buçuk, sıvı yapıştırıcı altı buçuk, yaldızlı bant seti yirmi yedi buçuk, üçlü yapıştırıcı bant on iki buçuk, eğlenceli etiket çeşitleri on iki buçuk, ambalaj lastiği dokuz yetmiş beş, üçlü beyaz tahta kalemi dokuz buçuk, ikili tahta kalemi otuz iki buçuk, Faber-Castell'in bunlar. Stik yapıştırıcı yirmi üç buçuk. Gelelim, ee, yirmi dörtlü etiket beş lira, kırklı renkli ataş beş lira, tel zımba makinesi yirmi iki buçuk, şekilli ataşlar on altı buçuk, pergelli çizim seti on dokuz buçuk, makas dokuz yetmiş beş. Faber-Castell'in dörtlü desenli kurşun kalem on üç doksan, yine Faber-Castell'in dörtlü silgili kurşun kalem yirmi iki buçuk, dörtlü başlık kalemi on sekiz buçuk, onlu renkli tükenmez kalem dokuz, otuz dokuz doksan, sekizli silgi yirmi iki buçuk. Rotring'in Visumax uçlu kalemi sıfır yedi milimetre yirmi dört buçuk, roller kalem mavi on dokuz buçuk, Tiki ikili sınav silgisi dokuz buçuk, ikili kalem ucu dokuz buçuk. Bic marka dört renkli tükenmez kalem on iki buçuk, dörtlü versatil kalem on dokuz buçuk, şerit silici Tipex marka on üç T L. Yine Studi'lere gelelim. Onlu mercanlı kurşun kalem sekiz, on ikili silgili kurşun kalem on dokuz buçuk, dörtlü resim kalemi dokuz buçuk, altılı kırmızı kalem dokuz buçuk, versatil kalem seti on dokuz buçuk, hazeli kalem tıraş dört buçuk, şekilli silgi ve kalem tıraş seti on dokuz buçuk, sevimli kalem silgi kalem tıraş seti yirmi dokuz, içi taşlı ve çiçekli versatil kalem dokuz yetmiş beş, figür silgili yumurtlayan kalem on dokuz buçuk, üçlü kalem ucu sekiz yirmi beş, dörtlü silgi yedi buçuk, figürlü kalem tıraşlı silgi on dokuz buçuk, altılı tükenmez kalem on dört buçuk, sekizli renkli tükenmez kalem on dokuz buçuk, ışıklı tükenmez kalem yirmi dört buçuk, İnek figürlü tükenmez kalem yirmi dört buçuk, trend tükenmez kalem yirmi dört buçuk, makaron fosforlu kalem yirmi dokuz buçuk, silici set yirmi üç buçuk, tekli fosforlu kalem farklı renklerde beş yetmiş beş, dörtlü fosforlu kalem on dokuz elli, on ikili ince uçlu keçeli kalem yirmi dört elli. Beşli çift taraflı keçeli kalem on dört buçuk T L'den satışta olacaklar. Hemen sırt çantasından başlayalım. North Pacific'in sırt çantası yüz yirmi dokuz T L. Yine North Pacific okul diğer türlü ç-, e, sırt çantası yüz yetmiş dokuz, anaokul çantası doksan dokuz, okul çantaları yüz kırk dokuz, pomponlu ilkokul çantası yüz otuz dokuz, lisanslı kalem kutusu otuz dokuz buçuk, pomponlu figürlü kalem kutusu otuz dokuz buçuk, kalem kutuları farklı desenlerde yirmi dokuz buçuk, metal kalem kutusu elli dokuz buçuk, dinozor yumurtası kalemlik otuz iki buçuk, metal üstü masaüstü, metal masaüstü kalemlik dokuz buçuk, beslenme kabı on dört buçuk, çelik matara seksen dokuz, yine matara altmış dokuz, sulu boya yirmi dört doksan, pastel boya elli dört buçuk, Tritan matara altmış dokuz, sulu boya on üç buçuk, spiralli resim defteri yirmi yedi buçuk, spiralli resim defteri on dört buçuk, sulu boya fırçası on dokuz buçuk, kuru boya kalemi kırk dokuz, silinebilir pastel boya yirmi dokuz buçuk, keçeli kalem on ikili yirmi dokuz buçuk, jumbo yıkanabilir keçeli kalem on dokuz buçuk, otuz dokuz buçuk, pastel boya on iki buçuk, sulu kabı boya, sulu boya kabı dokuz buçuk, kuru boya kalemi yirmi dokuz buçuk, tüp kuru boya kalemi yirmi yedi buçuk, jumbo keçeli kalem yirmi dokuz buçuk, çevirmeli pastel boya elli dokuz T L. Çizgili kareli defter yedi yetmiş beş, not defteri. A dört otuz yaprak müzik defteri dokuz buçuk, A beş kırk yaprak P P kapak dikişli kareli çizgili defter dört buçuk, A beş altmış yaprak kapak dikişli kareli çizgili defter sekiz buçuk, A beş doksan altı yaprak on dört buçuk, A dört yetmiş iki yaprak spiralli on dört buçuk, A dört seksen yaprak on yedi buçuk, A dört yüz altmış yaprak otuz dokuz buçuk, A dört yüz yirmi yaprak otuz dokuz buçuk, A dört doksan altı yaprak yirmi bir buçuk, A dört iki yüz yaprak beş kapak defter elli dokuz, e, on üçe yirmi bir seksen yaprak lastikli kareli düz ve çizgili defter yirmi dört buçuk. Yine aynı şekilde on yediye yirmi yüz on yaprak sert kapak spiralli kareli çizgili defter yirmi dokuz buçuk, yapışkanlı not defteri seti kırk dört buçuk, A dört yüz yirmi yaprak sert kapaklı spiralli defter kırk dokuz, A dört yüz kırk yaprak sert kapak spiralli kareli çizgili blok not kırk dokuz, sulu kapak defter elli dört buçuk, peluş kapaklı defter elli dokuz T L. Arkadaşlar yirmi altı Ağustos'tan itibaren BİM'e gelecek okul malzeme, malzemeleri bunlardı. Ee, gelmesini istediğiniz ürünler varsa yoruma yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize.